Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, değişik bir video yapacağız. Eğlenceli, zevkli. Şöyle bir virajlı yol buldum gibi. Ne kadar virajlı bilmiyorum ama U dönüşü yapmak için girmiştim. Güzel bir yola benziyor. Biraz bakalım nasıl bir yolmuş. Güzel bir yola benziyor. Şey videosu çekiyordum. Hızlanma videosu çekiyordum. sıfır yüz altmış, yüz yirmi, seksen, yüz yirmi. Oradan U dönüş yapayım dedim. U dönüş yasaktı. Böyle bir yere girdim. Arabayı döndürmek için ama bakalım nasıl bir yer. Devam edelim mi? Edelim. Zaten bugün video çekecektim size. Offroad yapacaktık bununla. Bunun devamını onu koyarız. Oo, viraj. Evet, sağlam virajlar var gibi. Çok da abartmayalım, çamur olmuş. Lastiklerimiz kötü. Evet dostlar, offroad yapacağımız yere doğru geliyoruz şu an. İnşallah kameranın şarjı yeter. İki diş kaldı. Şöyle inelim köprünün altından. Geçişimizi gerçekleştirelim. Ya offroad dediğim tabi bahçe yolları. Öyle offroad aracıyla yapılan şeyler gibi yapamayız. Biraz oyun oynayacağız. Burada benim dedemden araba sürmeyi öğrendim yerler. O izlediğiniz Astra G var ya, onunla. Arabamız basık, onu hatırlatalım, beş santim. Ona göre yerlerden geçeceğiz yani. Çok bir şey beklemeyin. Ama zevkli olur diye tahmin ediyorum yani. Biraz çamur olur araba. Köpekler de var. Zeytinyağı fabrikası var bir tane. Kameranın şarjı bayağı az kaldı ya. Evet, çamurlardan geçiyoruz. İnşallah görüyorsunuzdur, görüyorsunuzdur.
Kameranın şarjı biterse başka yerden devam ederiz de şuradan nasıl geçiş yapacağız? Görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradan şöyle kenardan geçiş yapmaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, geçtik lan. En iyisi ben hem kamerayı şarja takayım hem şu ön cama bağlayayım. Yolu daha iyi net görebilirsiniz yani şurada. Evet dostlar, kameramızın şarjı az kaldığı için gimbal'a geçtik. Gimbal'dan da bu şekilde bir görüntü alacağız inşallah. Şöyle hafiften camı açacağım. Biraz sıcak oldu. Hatta şöyle açalım. Temiz havayı da hep beraber yaşayalım. Allah, el freni indirmemişiz. L P G almışız. Hız testimizi bitirdik. Ama şimdi rüzgar sesi gelecek size. Şunu da açalım. Son bir diş iki diş şarjı kalmıştı. O da yolu göstersin. Çift kamera yapmaya çalışalım. Zaten arabamız ba-, basık biliyorsunuz. Sadece şöyle hafiften arabaya zarar vermeden bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Arabayı biraz kirletelim. Dediğim gibi biraz önce benim araba kullanmayı öğrendiğim yerler buralardı. Öyle yolda öğrenmedim pek. Şöyle Nazilli'nin tarlalarını gösterebilirsem gimbal'la ne kadar olur bilmiyorum ama biraz sokalım mı? Koyunlar orada otluyor. Evet. Gimbal nasıl çalışıyor bakalım, hem görmüş oluruz bozuk yolda. Benim telefonun sabitlemesi olmadığı için burada çeksem var ya hiç güzel video olmazdı ama şimdi Allah'tan gimbal'ımız var. Şöyle bir sudan, suyun kenarından geçiyoruz yani. Gösterebildiğim kadarıyla. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi bir. Müsait bir vaktim oldu. İki tane video birden çekiyorum. Geçen hafta yayınlayamadım. bin dört yüz altmış aboneye ulaştık. Evet, size koyunları göstereyim mi? Şöyle yapalım. Evet. <laughs> Teyze telefonla konuşuyor. Şöyle yolu da göstereyim size. Hatta dıştan gösterebilirsem. Şöyle yapalım. Evet, açı nasıl bilmiyorum ama Kendi kendine oynuyor. Gimbal'ı bir öğrenemedim bir türlü ya. Buna bir ayar değişikliği yapalım bari. Bir dakika. Evet dostlar, walking, walking modunu aldım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Şimdi bir şu su geçişini de size dışarıdan göstermeye çalışayım bakalım. Ama taşlar var. Nasıl görüntü oldu hiçbir fikrim yok ama güzel olmuştur inşallah. Orada tutması da zor, elim ağrıdı. Evet, böyle gidiyoruz bakalım. Kameramız da çalışıyor da hala. Hayret. Görüntü etrafında ama biraz rüzgar var havada. İnşallah sesim net gelir. Hava çok güzel bugün. Şuraya bir şuraya kar yağıyor gibi sanki. Şu dağlara. Daha önce videosunu çektiğimiz dağlar. Nazilli'de şurası. Yol görüyorsunuz ya, orada orası. Oralara kar yağarsa hafta içi kar duruyor olursa gidip Hür'le gezeceğiz karları. Yonca bunlar galiba. Yemyeşil güzel. Şimdi Hür'ü göstereyim size. Offroad mu yapıyorsun lan sen? Zibidi. Offroad yapıyorlar. Basık haliyle offroad yapıyor. Sonuçta burası yoldışı bir yer yani. Offroad desek yalan olmaz. Ama daha kirlenememişiz. Daha kirlenmemişiz daha. Sadece lastikler kirlenmiş.
Bir çamur gözükmüyor. Gözükmüyor. Neyse ben birkaç klip çekeyim. Böyle aralara koyarız. Veya Instagram'a da koyabiliriz, yani yayınlayabiliriz. Hadi birazdan görüşürüz yine. Evet dostlar, güzel bir havuz var burada. Şuradan geçelim, şu sol tarafta da var. Biri alalım vitesi. Video sizce nasıl? Yani aşırı zevkli olmayabilir ama böyle bir arabayla da, yani böyle bir araba dediğim basık bir arabayla buraya girdik. Daha fazla aşırı basık değil ama normalden beş santim daha aşağıda olduğu için biraz korkutucu olabiliyor. Orijinal olsaydı basa basa giderdik burada, rally yapardık ama orijinal değil. Burada mesela çukur var biraz. Çukura girelim. Tucson'la da burada video çekmiştim. Ondan fazla bir şey yapamadık yani, ondan offroad yapabilirdik ama o zaman da ehliyet yeniydi. Evet, şurası da bayağı şeyli. Direkt girmiyorum çünkü içinde ne olduğu belli değil. Bayağı manzara güzel. Saat dört buçuk. Gün batımı yaklaşıyor şöyle. Burada güzel bir manzara var. Rengi falan efsane. Güzel. Bizim bahçeye geçtik büyük ihtimalle. Bizim dediğim yani eskiden. Şöyle yapalım.
Evet. Bayağı bir çamura girdik. Görüyorsunuz yolu. İnşallah kalmayız. Biraz hızlı geçmek lazım. Oo, iyi kaydık. Evet, şimdi offroad oldu gerçekten. Şöyle evet, manzaralar güzel, çok güzel. Manzaralar güzel. Şuradan, şu sudan geçelim. Evet, biraz hızlı geçiyorum. Batmayalım. Şöyle gidelim. Biraz daha gidelim, döneriz sonra. Adamı çekmeyelim de. Yani iyi insanlar da var. Uf, manzaraya bakın be. Hafızamızın bitmesine üç nokta iki gigabayt kaldı. altmış dört gigabaytı bitiriyoruz ya telefonda. Biraz önce güzel offroad yaptık ha. Şurada bir durup dışını göstereyim ki size.
Doğa gerçekten güzel. Rüzgardan sesimi duyamayabilirsiniz. Arabanın hali. Biraz buralarda hız kesmeden gitmemiz lazım. Patinajı duyuyorsunuz. Birinci vites. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz çukurlu. Hadi bakalım. Çıkarsın, geçersin. Evet, altını çarpmadan. Aslan be, aslan. Çok iyi geçtik be. Şuradan da geçelim. Lastikler temizlensin. Tampon değdi. Aslan, aslan. Şu manzarayı bir daha bir göstereyim size. Gün batımı. Böyle cam filmiyle de aslında daha güzel gözükebiliyor. Baya güzel bir manzara. Hatta biraz daha bir arabanın klibini çekebiliriz ya. Şunun güzelliğine bak.
Dışarıda çok e, rüzgar var. Saç baş dağıldı. Kusura bakmayın dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, yorumda belirtebilirsiniz. Like'a basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. E, dediğim gibi kar yağınca kara da gideceğiz. E, bu da ufak bir offroad yapmış olduk Hür'le beraber. E, başarılıyız. Çamura batmadık. Yolumuza çıktık. Şimdi eve doğru ilerleyelim. Akşam olmak üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.